Buğra var.
Sen başla sen.
Diyor, diyor sen.
Sen başla.
Video sizin.
Tamam.
Sen başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Buğra Güzelsoy kanalından Ege. Yanımda Muhammed Buğra ve Buğra var. Bu bugün yirmi sekiz yaşındaki Buğra, Muhammed Buğra abim ve yanında on yaşındaki Buğra abimle birlikte şey yapacağız.
Ege rahat ol, rahat ol. <laughs> Ne yapacağız?
Ee, yirmi, e,
Birbirimize sorular soracağız.
Bize, birbirimize sorular soracağız.
birbirimize sorular yapacağız. Eskiden ne yaptıklarını, şimdiklerini ne yaptıklarını soracağız.
Hayatımızdaki farklılıkları.
İyi sunucusun ha.
Farklı hayatımızdaki farklılıklar mesela onun dönem o bizim yaşımızdayken o on yaşındayken neler oynuyordu?
İyi
Biz ben şimdi on yaşındayken neler oynuyorum? O on yaşındayken e, teknolojiler nasıldı? Ben e, on yaşındayken teknoloji nasıl? Onun onun hakkında öyle sorular soracağız birbirimize.
O zaman ilk merak ettim Buğra. Buyur gel.
Evet.
İlk merak ettiğin soru.
Ve sen on yaşındayken ekonomi yine bu halde miydi?
Ekonomiyi sen şu an nasıl hissediyorsun? Ekonomi insandan insana değişiyor ya.
Ya Türkiye'ye göre kötü. Ya bana göre.
Ya ama e, şu an isteyip de alamadığın bir şey var mı? Mesela.
Evet var, çok var.
Mesela.
Ya mesela bir cips almak istiyoruz. Kantinden mesela bir çikolata almak istiyorum. Mesela ona param yetmeyebiliyor. Bir çikolata on lira. Benim bütçem beş lira oluyor. O çikolatayı alamıyorum mesela.
Hmm. Bende de yani Belçika'dayken şey kantin pek alışkanlığı yoktu. Hani şey vardı. Orada sen bir yerden e, çikolata alıp e, yemiyordun veyahut da tost neyse. Mesela oradaki öğretmenler diyorlardı ki bir tane kutu alın, yemek kutusu. Herkes yemeğini hazırlasın şeyde, evde ya da annesi babası öyle gelin. Ondan dolayı yani ben işte sekiz on yaşındayken hiç şey çok iyi bilmiyordum hani. Bir vereyim, alayım falan, para taşıyayım. Öyle durum yok. Ama Türkiye'de biraz daha erken gelişiyor o yaşta. Mesela sende var mı öyle bu durum?
Bende var ya.
Okula gidiyorsun, bir şeyler alıyorsun değil mi?
Alıyorum ama taşımak yasak.
Ya o cumartesi günleri onun okulunda o ilkokul olduğu için ona izin verilmiyor. Bizim okulda öyle. Onun okulun, bizim okulda öyle. İlkokulda yapmıyorlar kantine gitmeli. Ortaokul ve lisede izin veriliyor bir tek.
Ha, anladım. Tamam, benim merak ettiğim. Bak seyircilerimiz var.
Evet, seyircilerimiz var. Buradan da merhaba diyelim.
Ee, şimdi o zaman bak gördün mü ama seyirciler var, anınız var, aloş.
Evet, bayağı bir var arkadaşlar.
Ben heyecan var ama yine bir tane geliyor. Heyecan yok. Şey var.
Şimdi kim sorsun? İkinci soruyu.
Sen sor.
Buğra abi, sen şimdi e, küçükken oynad yaptığın sporlar ve oynadığın oyunlar neylerdi?
sekiz yaşındayken mi?
Aha, sekiz yaşındayken.
on yaşındayken
Ya ya sekiz on zaten az fark var.
işte öyle, evet.
Şey var. Eee, judo.
Judo.
Judo yaptım. Eee, ama judoyu galiba altı yaşında başladım. on yaşına kadar falan rahat yaptım. Yeşil kuşağa geldim. O e, yaptığım spor bir de diğer soru.
Diğer oynadığın oyun.
Oynadığım oyun PlayStation bir ikidir. O zaman da boyuna şey oynuyordum. Ya sizin mesela sizin oyunlarınıza bakınca sizin çok şey böyle oyun hep böyle new game new, new game oluyor. Yani her oyun ya online ya hikayesiz var. Yani şöyle oyunun süreleri çok kısa ama uzun oynuyorsunuz. Mesela bizdeki hani başladığım oyunlar öyle yoktu. Bir karakter vardı, bir senaryo vardı. Hani uzun soluklu oyunlardı. Ne demek istediğimi anlatabildim ama şu an mesela P U B G her yeni ya da en son oynadığın oyun ne iPad'de?
P E S oynuyorum.
Mesela P E S her yeni e, oyun attığında P E S'te benziyor değil mi birbirine?
Evet, benziyor.
Yani başka bir senaryo, başka bir diyalog var mı?
Aa, oyuncuları değiştirmediğim sürece hep maçlarda ya yeniliyorum ya da şey yapıyorum zaten.
İşte en büyük ya yeniyorsun ya yeniliyorsun, o kadar.
Evet.
Yani bir hikaye kurgusu yok. Ondan dolayı mesela o şey oluyor, biraz insanı hazıra alıştırıyor, düşünmemeye itiyor.
Ama böyle Ninja'nın Ninja mesela bir oyunum vardı, Ninja oyunu. Onun bir hikayesi vardı. Ailesi kendisini terk etmiş. Kendisi de böyle bir samuray şeyinde beraber onlarla beraber savaşmış. Ve bu yedi yıl boyunca kendisi on dört yaşında ailesi kendisini şey yapmış.
Evet.
yirmi bir yaşına kadar da kendileriyle beraber hayatını sürdürmüş.
Az var ama. Az oynuyorsun değil mi bu tarz oyunlarda?
Evet.
Çünkü ne Star Wars Brawl muydu?
Ama bu Lego işte. Lego'nun hikayesi.
Ha, Lego'nun hikayesi anladım. Ha, Lego'da zaten bir sürü var.
PlayStation'da Lego oynuyordum. Bir de po- polisin e, Legosunu oynuyorduk.
Batman var, Star Wars var, Lego bir sürü.
Ege, biz değil mi?
Hı.
Evet, öyle bir şey.
Polisin Legosu da çok güzel. Onda da görevler yapıyorsun. Böyle sana şu kuponları topla diyor. Gidiyorsun o kuponları bulmaya çalışıyorsun. A- arabaları kırıp tekrardan yapabiliyorsun. Güzel bir şey.
Arada bir kameraya da bakabilirsin.
Evet.
Ha, orada birisi var, bizi dinliyor.
Şimdi üçüncü soruya geçelim.
Evet, geçelim.
Buğra abi, kime sormak istiyorsan sor.
Hı.
Ee, tamam.
İkinize de soracağım da.
İkimizden birisine şimdi sor.
He, yok Ege, birimize sorsun. E, ikimiz beraber. Sen sekiz yaşındayken yaptığını e, söyle, ben de on
Evet.
Sen, e, Ege şimdi senden etkilenmemesi için önce Ege cevaplasın.
yaşındayken söyleyeyim. Evet evet.
Zaten sen daha e, e, şey yaparsın. Daha güzel cevaplar, daha çok düşünürsün yani. Şimdi Ege şöyle e, okula giderken hiç biraz daha böyle arkadaşlığı nasıl görüyorsun? Arkadaşlık senin için nedir? Hani günlük böyle aynı futbol maçı maçı yaptığın arkadaş mıdır yoksa ders sonrası yaptığın konuşma mıdır veyahut da en çok güldüğün insan mıdır veyahut da biraz daha böyle sıcak olduğun hatta aşık olduğun insan mıdır? Arkadaşlığı nasıl görürsün?
Ee, bilmiyorum.
Senin için bak şöyle, en iyi arkadaşın kim?
En iyi arkadaşım.
En çok güldüren mi seni? En çok futbol oynayan mı?
Ee, futbol oynayan denilebilir.
Başka? Başka ne yapıyorsun onunla?
Başka güldüren, gülüyoruz. Yani her zaman karşılarım. İyi bir insan.
Erkek mi kız mı?
Erkek.
Kaç tane en iyi arkadaşın var?
Ee, bana göre şimdilik e, iki dönür ya.
İki mi? Hep onlarla mı takılıyorsun?
İki dönür. Hep denmez de takılıyoruz işte. Ben hep e, okulun ya gelmese de ben o diğer arkadaşımla takıyorum diyorum. O da gelmezse tek başıma geziyorum, futbol oynuyorum.
Tek başına.
Aha. Yani zevk.
Yok, ha, yani teneffüste birkaç tane oynayan başka çocuklar da oynuyor, onlarla beraber oynuyorum demek istedim.
Evet. Ee, başka bir çocukla da
Hmm. Sinir ediyorlar mı seni? Böyle arada sürtüşme, kavga, böyle tartışma.
oluyor bazen ya.
Mesela
Mesela e, beden dersi her, herkes buna çok e, şey yapıyor. E, çok yani karşılık veriyor. Bence o kadar karşılık vermelerine gerek yok.
beden dersinde.
E, beden dersinde evet.
Karşılık derken nasıl karşılık?
E, mesela yüzgeç, yüz göz olmak ve sinir birbirinizi dövmek falan kötü bir şey yani karşılaşmak yüz göz.
Ben dikkat ettim bir kere kendilerinin derslerini izledim. Futbolda birbirlerine hiç hakim olamıyorlar. Mesela öbürü geliyor öbürünün ayağına kayıyor. O hırslanıyor geliyor ona gol attığı zaman ona vuruyor. İşte futbol böyle bir oyun.
Anladım.
Fut, futbolun böyle şeyine katlanmalısın.
Bodozlama biraz. Değil mi?
Böyle spor oyunları falan. Hep herkes en yakın dostlar aynı takımda ol- olmamalıdır kesinlikle. Mesela eğer sen en iyi arkadaşınla aynı takımda olursan diğer diğer kişiyle sen kavga çıkarsın. Ama sen bir takımda e, bir takımda diğer arkadaşın bir takımda sen olursan birbirinize en azından vurmazsınız. Siz iyi arkadaşsınız, şey yapmazsınız. Ama öbürleri siz ikiniz aynı takımda olursanız öbürüne karışırsınız öyle.
Evet. E peki o zaman şimdi sana soruyorum. En iyi arkadaş, arkadaşlık senin için ne? Ve en iyi arkadaşların ne yapıyor daha çok sana? Ne hissettiriyor?
Arkadaşlık bana göre e, sen onu sevmen lazım. Onu da seni sevdiğini hissetmen lazım. Ama e, yani arkadaşlık sadece futbol çok iyi oynuyor. O derslerinde başarısız, derslerinde başarılı. Onunla arkadaşlık yap. Mesela ailelerimiz bize bunu çok söylüyor. Git onunla arkadaşlık yap ama sen ailenin buna karışmaya hakkı yok. Sen kendi arkadaşın kendin seçebilirsin.
Hmm, anladım. Yani zorunda, yani çok konuşuyorsun diye aynı ortamda bulunmak zorunluluğun yok.
Evet. Ama eğer o arkadaş seni kötü alışkanlara sokuyorsa o arkadaşla arkadaş yapmanı ben tavsiye etmem mesela.
Biraz yaklaş. Çünkü şey kadarını.
Bir arkadaşı sana böyle kötü sözler şey öğretmeye çalışıyorsa o arkadaşla arkadaşlık yapmanı ben önermem.
Ne yapıyorsun daha çok arkadaşlarınla?
Arkadaşlarımla ben oyun oynuyorum.
Etkinlik olarak. Ne oyunu?
Teneffüslerde geziyorum.
Futbol mu? Ha, yani şey o, okul oyunları.
Futbol, saklambaç, e, yakalamaç.
Of, saklambaç çok seviyorum ya.
Sak bizim okulda büyük.
Yakalambaç da çok zevk alıyorum ya.
Evet.
Bizim evde bahçede çok güzel oluyor.
Evet.
Evet.
Saklambaç bir de böyle büyük ev olacak, karanlık olacak.
Evet.
Belki, belki like gelirse de çekeriz.
Bayılıyorum. Ne?
Çekeriz belki like gelirse.
Hepimiz telefonları elimize alırız.
Evet.
Pazar pazar günü veya
Eğer buna on bin like falan, ay e, like e, iki yüz like gelse saklambaçı çekelim.
kaç like gelsin?
E nasıl çekeceğiz ki?
Arkadaşlar bize de destek olun. Pazar pazar günü sizin için e, bir gün çekeceğiz sizin için.
Pazar günü değil. İşte bir gün.
Saklambaç iki yüz like gelirse.
Hepimiz
Ka- ka- kaç like gelirse?
iki yüz like.
iki yüz mü?
Evet.
iki yüz mü?
iki yüz yok. Ben senin tahminin kaç like?
Ya siz ne diyorsanız o. Ben daha, daha iki yüz çıktı ağızdan. Okey'den çıktı.
iki yüz bence az. Bence bir ben beş yüz like veya yedi yüz like falan bekliyorum
Bence bu kanala göre iyi.
Siz k- karar verin iki kardeş.
arkadaşlar.
Bence iki yüz. Ya da ya da dört yüz olsun.
Tamam hadi iki yüz like olsun. Tamam dört yüz like gelirse.
dört yüz like gelirse saklambaçın serisini çekeceğiz.
Ya bir tanesini çekelim de daha.
Evet.
Şimdi ha o şey, onu diyorduk. Oyun oynuyorsun. Başka?
Oyun oynuyorum.
Arkadaş.
Bazen konuşuyoruz beraber, bankta oturuyoruz, konuşuyoruz.
Her zaman onlarla mı takılıyorsun?
Aa, yok.
O güzel bir şey.
Her zaman bazen kendim gidiyorum. Kendim kendim gezmek istiyorum. Kendim bahçede geziyorum. Mesela öğle teneffüsünde daha çok ben futbol oynuyorum ama diğer teneffüslerde de beraber oynuyoruz. Mesela yağmur yağıyor. Biz eksi bire iniyoruz okulda. Eksi birde de elektrikler gidiyor bizde okulda genelde. Saat öğlen saatleri hep elektrik gidiyor. Ondan sonra biz e, ışıklar da açık olmuyor tabii. Ebeler kim de söylemiyoruz birbirimize. Herkes birbirinden ayrı.
Aa.
Sadece birkaç tane arkadaş birbirlerine söylüyor ama o kişiler de yalan konuşmak serbest oyunda.
Ama bu, bu nasıl bir oyun? Yakalambaç mı?
Ya işte biz buna Among Us gibi bir şey işte.
Among Us.
Ha ben anladım. O fena değil. Fena değil. E, anladım. Evet evet şey konsepti anladım. Ve biz biz öyle oynamıyorduk ya. Evet o zaman değişik soru sizden. Sizden bana. Önce o zaman Ege sen başla. Değişik soru bana.
Tamam, değişik soru. Şimdi sen hiç hayatında futbol, ay öyle demeyeyim. Ee, sen hiç hayatında Ya şöyle yaptım mı? Ya arkadaşlarımla takılayım, ben onu sevmedim. O, o kötü birisi. Ben e, o derslere çalışkan diye, o çalışkan falan diye ben onu sevmedim.
Ayırt ettim mi?
Ayırt ettim, onu dışlama bir şey yapmak istedim mi?
Tekrar özet olarak. <laughs>
Şimdi e, bir kişiyi sevmedin, arkadaşlık edinmek istemedin, onu dışladın.
Ö- örnek deme direkt ne yani?
Bu kısmı keselim bence.
Söylüyorum gerçi ya.
Ya sıkıntı yok.
E, şey, onu söylüyorum işte. E, birisini dışladın mı, onu satıp e, onu ay birisini dışladın mı?
Birisini dışlandığım zaman
Peki onu satıp e, onu satıp başka bir arkadaşa döndün mü?
dışladım mı? Tamam. Onu satıp başka bir arkadaşa döndüm mü?
Evet.
Dış ya bir kere e, dışlamak olayı şimdi Belçika'da çok ırkçılık vardı. Yani kara saç kara gözüm ben mesela hani renk olarak. Belçika'da da hep böyle sarışın tarzı insanlar vardı. Yani yabancı olduğum belliydi. E Şimdi do- doğal olarak bu durumda mesela bizde siyahi arkadaşlar vardı Kongo'dan, Kenya'dan gelen. E bu durumda Türkler de keza Araplar da aynı şekilde şey oluyor. Çok böyle bir ayrımcılığa uğruyoruz. Hal böyle olunca zaten bizim gibi hani e, yani kökenimiz farklı olup başka ülkede yaş- yaşayan insanlar böyle birlikte oluyorduk. Yani onun için e, ayrıştırma ya da sen böylesin bundan dolayısın e, yapmadım yok yaptım bir tane. O da şey sınıfta bir, bir tane bitti bir arkadaş vardı. Bitleri vardı ama gözüküyordu böyle bir kız. Hani bakıyordun böyle ama çok pişmanım. Hani küçükken insan biraz daha gaddar oluyor böyle. Acımasız oluyor. Yani bilmiyorum benim sınıfım böyleydi. Ona çok ayrım yapıyorduk yani. Yanında oturmuyordum falan. Sırf saçlar bitti. Bir de korkuyordum başıma gelecek diye. E bir de bakıyorsun bitler çok fazla böyle çıkıyor. Bit çıkıyor, giriyor, çıkıyor, giriyor falan. Ona bir ayrımcılık yaptım. Ya ama ırk olarak yapmadım. O zaten o kız Belçikalıydı. Sonra bir de sattım mı bir arkadaşı onu mu sordun?
Aha.
Sattım demek nasıl bir satmak? Yani
Yani böyle onu şey yapıp ve onunla şey yapıp on, gizli saklı başka bir arkadaşla ondan soğudun mu yani?
Bıraktım mı? Bırakıp başka bir.
ya bu yok aslında satmak mesela şöyle bugün atıyorum abimle tek başıma gittim bugün hem iş vardı hem de oradan Zeugma'ya gittik.
Hiç soğudum.
Zeugma e...
Evet. Müzesi.
şimdi burada mesela kalabalığız ama o an dedik ki şimdi grupla beraber biliyorsun yavaş ilerliyor falan. O an hani ikimiz gittik sadece. Bazıları şey diye algılar hani o bize sattı. Bazıları der ki hani iyi yaptınız falan. Şimdi ona bağlı. Ya benim edindiğim çevre ha eğer mesela diyelim ki seninle konuşuyorum Ege, sohbet ediyorum uzun uzun.
E doğal olarak sen benden diyelim ki bıktın ya da ben senden bıktım. E biraz da buraya sohbet ediyorum. Bura benden bıkınca işte atıyorum Şule ablayla ediniyorum. Anlatabildim mi ya? Bu satma olarak algılamıyorum. Nasıl sen dedin ya hani en yakın arkadaşında bazen olmuyorsun arkadaş, başkasıyla oluyorsun. Eğer o arkadaşın kendisini sattı diye algılıyorsa o tam arkadaş olmamış. Anladın mı demek ist- e, anlatabiliyor muyum demek istediğimi?
O arkadaş demek ki seni hiç sevmemiş.
Biraz ama bir şey, şey kadrajdan şey yapma.
O seni demek ki şey yapmamış. O seni arkadaş olarak görmüyor. Mesela ben arkadaşımı arkadaş olarak değil, çok daha büyük bir şey olarak. Yani bazı arkadaşlar kardeş bile oluyorlar ya.
Ya öyle de ama dediğim gibi arkadaşlık biraz böyle ben içimde şey tutuyorum. Çok böyle aman aman sıkı bir şey değil de her an yani e, yani şöyle bir, bir sürü ben gruplarla gidiyorum. Bir gün seninle takılıyorum, bir gün burayla, bir gün ikinizden bakıyorum onlarla, ondan sonra ikinizle beraber.
Mesela e,
Hani benim tarzım biraz böyle. Onun için hani sen arkadaşım, sadece seninle gezerim değilim ben. Hı, sen bir şey diyordun, lafını böldüm.
e, unuttum ne diyeceğim. He, mesela bazı e, bazı arkadaşlar diyorlar ki ne, siz arkadaş mısınız, kanka mısınız diyorlar.
Unuttum, tamam hatırlarsın. Hı.
Bazı arkadaşlar o kadar ilerliyor ki diyorlar ki ne, biz kuzeniz diyorlar. Mesela bazıları, ben bunu etrafımda çok şey yaptım.
Ben de duydum.
Yok, bence saçma bir şey. Çünkü hani bir şey sandalye ise ya bu sandalye çok sandalyede otura otura koltuk olmaz yani. Hani bir de şey durumu da var. Mesela sen arkadaşsın. İnsanlar hata yapar. Ben size hata yapabilirim böyle. Hani e, şimdi öyle bir arkadaş oluyorsun ki kavga ettiğinde de daha kötü oluyor.
Evet.
Çünkü sıkısınız. Onun için dediğim gibi onlara hani arkadaştır. Hani arkadaşlıkta, ilişkilerde, sohbetlerde, insanlar arasındaki bağlarda kavga da olur, mutluluk da olur, sohbet de olur. Ben ayıp ettim, tekrar gelip ya Buğra özür dilerim böyle. Yani bunlar olur, normal şeyler.
Çok normal.
Yani arkadaşız diye kuzeniz, kardeşiz, bizde olmaz. Öyle olunca mesela dikkat et. Bir kavga ediyorlar, daha kötü küsüyorlar, bir daha da konuşmuyorlar. Öyle değil mi?
Evet.
Evet, kendilerini yakın böyle kuzen olarak görüyorlar.
E denk geldiniz mi öyle?
Kuzen olarak sanıyorlar. Mesela geliyor ensesine vuruyor. Şey yapıyor. Kendisinin telefonunu kurcalıyor. Onu yapıyor. Bunu yapıyor. Kendisinin yemeğinden alıyor. Arkadaşlık hakkı, göz hakkı falan. Bize bende çok yaşanıyor. Mesela ondan sonra bu kendisi, evet, işte onun için mesela kantinden herkes bir şey alıyor.
Öyle mi diyorlar? Arkadaş hakkı, göz hakkı. Diyorlar mı onu?
Herkes göz hakkı diye üstüne kaçıyor.
Oha.
Ama sonrasında da sonrasında da en kötü arkadaş oluyorlar. Anlamıyorum. Bizim sınıfta bir tane şimdi o ortaokulun başkanı oldu. Çok güzel konuştu. İnsanları en gözüne girmeyi başardı. Bizim de gözümüze girdi. Ben de kendisine oy verdim. Ve başkan olmayı başardı. Yemek yemeyi de çok seven bir çocuk. Ama benden kısa ve zayıf da bir çocuk. Ama yemek yemeyi acayip seviyor. Mesela kantinden her kantine gidiyor. Alıyor bir şeyler geliyor. Herkes üstüne atlıyor, göz hakkı göz hakkı ama kimse de kendisini sevmiyor. Dışlıyorlar.
Hmm, anladım. Enteresan bak bu göz hakkı olayı tahmin etmiyordum, bilmiyordum, güncel değildim.
Evet.
E başka olsa evet o zaman e, başka ben sorumuza cevap verdim. Ben de mi? Devam. Ege kaç dakika oldu bakabilir misin?
Ee, on dokuz dakika.
Tamam. Gel gel.
beş dakika daha var. yedi sekiz.
Tamam. Ya, e, bir şey soracağım. Ben mi sorayım yoksa siz mi merak ettikleriniz var?
Ya sen
Ya da dur şöyle yapalım. Ben bu ben Buğra'ya söyleyeyim bence bu sefer.
Biraz yaklaş. Tamam hadi sor.
Buğra, sen sekiz yaşındayken hiç benim gibi ukulele, sonra e, ne ne bileyim böyle o mobil oyunları, Minecraft gibi şeyler, eğlenceli oyunları, parkur oyunları sever miydin?
Şimdi ben üçüncü sınıftayken bana yeni tablet alınmıştı. O iPad'im benim ikinci sınıfın sonunda alındı. İki, iki, canlı dersler başlayınca olmuyordu. Yani o zaman pandemi döneminde aldık. O zaman ben çok oyun, oyun oynamayı bilmezdim. Babamla beraber, babamın eskiden iPad'i vardı. İş için kullanıyormuş. iPad'de kendisinin böyle, böyle kır, e, şura, Candy Crush gibi falan oyunlar vardı. Onunla babamı izlerdim. Mesela annem de şimdi Candy Crush falan, büyüklerimiz genelde Candy Crush falan oynuyorlar. Ben de ondan görerek e, oyun oynamaya başladım.
Evet.
Ondan
Facebook'ta takılan teyze itemi. Candy Crush.
on, ondan sonra e, tabii App Store'u öğrenince de App Store'dan oyun isimlerini, internetsiz oyunlar, internet oyunları yazınca aa, bu oyunun içeriği güzelmiş, bu oyunu okudum, güzel içeriği hoşuma gitti, indiririm. Beğenmezsem geri siliyordum. Yani oynuyordum senin yaşındayken ama senin kadar değildi. Şimdi o zaman da mesela o zaman da P E S kaç vardı? P E S yirmi mi ne vardı? P E S yirmi vardı. FIFA yirmi falan vardı. Ben o zamanlar PlayStation'da e, PlayStation'da da ilk alındığında biz hiç bilmiyorduk. Ege'de ben de Ege sınıfındaydı. Ben ikinci sınıftım. Hiç bilmiyordum. Ben üçüncü sınıfa kadar oynayamadım PlayStation.
Ama bu aralar biraz TikTok'a kaydın mı sen sanki? Çok görüyorum.
Ya
Video bayağı izliyorsun.
Bazen TikTok e, izliyorum. Nedeni nedense çok sıkılıyorum oyunlardan. Ben genelde sıkıldığımda, o tabletten sıkıldığımda nedense PlayStation oynamak istiyorum ama işte PlayStation'da da nedense aklıma geliyor, o oyunu silmiştim diyorum. Mesela basket oynamak istiyorum, o oyunu silmiştim diye aklıma geliyor. Onu indir şey yap, yaklaşık beş altı saat sürüyor o zaman da.
Hmm, üşeniyorsun bu sefer, hadi iPad'i aç direktmen devam.
Üşeniyorum evet.
Öyle bir kısır döngü.
Evet.
Yani böyle mesela far- lafını balla kesiyorum.
Mesela
Özür dilerim. Ee, ama ikiniz de şunu gördüm. Böyle şimdi hepimiz de yediden yetmişe herkes bir şekilde video izliyor yani, kısa videolar.
evet izliyorum.
Akıyor yani. Ya YouTube Short ya TikTok ya Instagram Short, yani bir şekilde gidiyor.
Instagram Reel.
Mesela denk geliyorum. Bir iki video izleyip hemen diyorum o kısır döngüye girmeyeyim, o evren boşluğuna. Ayrılıyorum. Siz mesela izliyorsunuz ya böyle bazen ya ben ne yapıyorum modu oluyor musunuz?
Hmm.
Bazen boş boş geçiyorum, sıkılıyorum. Boş boş böyle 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 yapıyorum.
Evet çünkü
Sıkılıyorum, böyle böyle yapıyorum. Mesela kendi kendime öyle oyun yaratıyorum. Böyle böyle. Öyle en azından tabii ses gidip geliyor ya, ben onu çok severim. Mesela komik bir ses bulurum YouTube'da, onu geriye sar, geriye sar, geriye sar. Ege ile beraber çok yapıyoruz biz onu.
Hmm. Ama işte o e, ben böyle şey yaptım. Bu son zamanlarda işte manga çok okuyorum telefondan. Hep hazır bir sayfası var Safari'de. Onu işte çizmeye de çalışıyorum. Zaten e, şey gösterdim Ege. Çantamda iki tane manga kitabı var. E, sana da göstereyim. Hangisiydi? İsmini söyle. Biri.
One Punch Man.
Biri One
One One Piece.
Piece. Diğeri
Um,
hatta kahramanın Son Goku.
One, One Sangoku Kai
Anime mi?
Dragon Ball. Dragon Ball.
Drive.
Dragon Ball süper. Yani ama ben öyle onun sayesinde biraz çıktım falan. Yani onun için yani böyle bazen mesela gidiyor ya, gidiyor, gidiyor bakıyorsun. Hani böyle çıkmaya çalışın o kısır döngüden. Siz güçlüsünüz aga. Hani
Aynı çek ay, çekirdek çitlerken tam bu son diyorsun bırakamıyorsun. Bu son diyorsun bırakamıyorsun.
evet gibi o o biraz ben e, diksiyon kursuna gitmiştim. Cihan Ünal vardı diksiyon.
O ne?
Diksiyon iyi konuşma sanatı. İşte hitap etme sanatı. Kendisini dinlettirme sanatı. Orada mesela adamlar yani bir tane hoca var şey diyordu. Diyordu ki konuşurken mesela baktınız kaptırıyorsunuz bir yerlere falan veyahut da duygunuz duygunuzun kontrolsüzlüğü düşünüyorsunuz falan. Ayak tabanlarınızı düşünün. Çünkü otomatikman böyle şimdi sinir, sinirleniyorsun böylesin ya. Veyahut da heyecanlısın hissetmiyorsun ya. Veyahut da kendini boşlukta hissediyorsun. Ee, varoluşunu hissedemiyorsun. Diyor ki ayak tabanını hissetmek zordur. Mesela ayaktayım.
Şimdi ayaktayken yeri hissetmezsin. O kadar alışkanlık olmuş ki. Ona dolayı beynini oraya kaptive edince birden bir yere, işte bu emotion aşağı iniyor. Eğer bir şey hissetmiyorsan da bir, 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 bir an yeri hissediyorsun. Ve ne yaptığını kontrol edebiliyorsun. Böyle bir enteresan bir tavsiye vermişti.
Bir dışarı çıkmasan da yani evde her insan günde en az bir rahatsızlığı yoksa, e, şeyi falan bir rahatsızlığı, hastalığı yoksa her insan evin içinde dolaşıyor ve her insan günde en az on bin adım atıyor fark etmeden ya.
Evin içinde on bin adım.
Ya evin ev, evin içinde bile şey yapıyorsun, e, koşuyorsun oraya.
Her şeyi denemeden bence her şeyi bir denemeden
Yani sen yirmi dört saat boyunca yine de şey oluyorsun. Hadi on, on iki saati uyumayla geçiyor diyelim. on saati uyumayla, iki saatinde kal yemek yemeye ayırdın. Kaldı sana on iki saat. O on iki saat boyunca da ayakta geziyorsun resmen.
Evet.
Bazen insanlar sıkılıyor. Mesela ben sıkılıyorum. Çıkıyorum evden, bahçede dolaşıyorum. Bir yarım saat dolaşıyorum, eve geliyorum. O zaman çok güzel bir şeymiş diyorum. Gidiyorum bisiklete çıkartıyorum. Bisiklet sürüyorum birazcık da. Ve top oynuyorum ondan sonra.
söylüyorum.
Yani
Güzel.
Bence her şeyi denemeden e, bir deneyelim. E, öyle bir şey yap. Denemeden her şeyi her şeyi denemeden e, yapmayın. E, mesela ben anime izledim.
Mesela Zira Kuba Müzesi'ne gittim, çok güzel deneyim.
De, e,
Antep'e gelirseniz. Mesela anime izledin.
anime izledim. Ay, ilk başta çok kötü.
anime şöyle düşündüm.
Hiç rahatladı.
Ben de şöyle düşünüyordum.
Dur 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 bitirsin, merak ettim.
E, diyordum ki diyordum ki çok kötü.
Ne düşünüyorsun şimdi?
Bu nasıl bir şey ya? Ee, çok sıkıcı. Uykum geliyor izlerken. Sonra sabah uyandım. Ee, çok enerjisizdim. Sonra sinirimi e, sinirliydim ve açtım, izledim, sinirimi ondan çıkardım. Sengoku'dan, Kaido'dan çıkardım.
Öyle mutlu oldum. Peki sen ne düşünüyordun?
Ya ben ilk başta animeyi ne diye düşünüyorum. Belki gülersiniz. Ben animeyi ilk başta kız şeyi diye düşünüyordum.
Ha.
Ben B T S düşünüyordum. B T S fanları. Ben ya bir kız grubu var.
B T S ne ya?
Her, bütün kızlar çok seviyor.
Hmm.
Ben onu Blackpink falan işte.
Nasıl gidiyor çekimler?
O,
Bitecek, bitireceğiz.
o, o sanıyordum. O sanıyordum, ondan da, da hiç izlemiyordum. Ama şimdi sizden duydum. Mesela bugün sabah Ege izledi, odaklandım. Hoşuma da gitti.
Öyle mi? Birkaç saniye gösteririm. O zaman Buğra Ege, lütfen kapanışı siz yapın.
Tamam.
Vi- e, videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
E Şule abla dinle dinle. Bak Şule abla da dinliyor ha. Ona göre Ege.
Videoyu dinlediğiniz için teşekkürler. E, like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Hepinize öpüyorum.
Buğra?
Görüşürüz.
Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sen bir şey demeyecek misin?
Buğra abiyi de takip edin özellikle.
<laughs> Teşekkürler. Sağ olun ikinize de.
Teşekkürler.
Çok heveslendiler.